Arkadaşım, bakınma sağa sola. Gir mağazaya.
Hay hay. Girdim hocam da ne yapıyoruz?
5G'ye hazır oluyoruz.
Hocam zaten hazırız ya. Baz istasyonlarımızı fibere çoktan bağladık.
Arkadaşım onu demiyorum. Herkes nasıl hazırlanacak sen onu söyle.
Nasıl?
Türk Telekom'dan 5G'ye uyumlu bir telefon alarak. Bu kadar.
Bu kadar.
Aynen. Sen git telefonlara bak. Dahasını duyarsın zaten şimdi.
Ha.
Samsung Galaxy'nin 5G uyumlu akıllı telefonlarını Türk Telekom mağazalarımızdan veya e-mağazadan peşin fiyatına taksit fırsatıyla alın. Üstelik yılda 60 GB hediye kazanın.
Benim iş kolay. 5G uyumlu telefon aldım. Uyumlu bir insanım.
Türk Telekom, değerli hissettirir.
Bu kısımda Trendyol. Yine fırsatlara bak bak bak. Sakın ha sakın ha fırsatı kaçırma. Trendyol olunca çok zor. Sepete sepete at hadi sepete. Kasım denince Trendyol.
Çok çok indirim Trendyol süper alışveriş günlerinde. Hemen uygulamaya gir, alışverişe başla.
Kasım denince Trendyol.
Ariş Pırlanta'da efsane Kasım. %50'ye varan indirimler. 100 yılı aşan uzmanlıkla, kaliteyle, güvenle. Ariş Pırlanta.
İklim değişikliği orman yangınlarındaki şiddetin gün geçtikçe artmasına sebep oluyor. Ancak orman yangınlarının %90'ı maalesef insan kaynaklı sebeplerle çıkıyor. Küçük dikkatsizlik ve ihmaller büyük afetlere dönüşebiliyor. Bu orman piknik sonrası söndürülmemiş mangal ateşi yüzünden yok oldu. Bu orman anız yakanlar tarafından küle döndü. Bu orman sorumsuzca ormana çöp atan kişilerce kül oldu. Unutmayalım, ormanlar gelecek nesillerin bizlere emaneti. Orman yanarsa hayat kül olur. 112 Orman Yangın İhbar Hattı, Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.
Lokanta, restoran, pastahane, kafe gibi yiyecek içecek hizmeti sunan işletmelerin tarife ve fiyat listelerini iş yerinin girişinde ve hizmet sunulan masaların üstünde tüketicilerin kolaylıkla görüp okuyacağı şekilde bulundurmaları zorunludur. Servis ücreti dahil alınacak ilave hizmet bedellerinin fiyat listelerinde gösterilmesi gerekmektedir. Bu sayede tüketiciler fiyat karşılaştırması yaparak çıkarlarını en üst seviyede koruyabileceklerdir.
Ticaret Bakanlığı olarak hem tüketicilerimizin korunması hem de haksız rekabetin önlenmesi amacıyla ülke genelinde denetimler yapıyor, yasal düzenlemelere uymayan işletmelere her bir işlem için ayrı ayrı idari para cezası uyguluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı, Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.
Her sabah aynı rutin. Ama farkında mısın? Her tabakta kalan bir tarlanın emeği. Farkında mısın? Uyurken bile tüketiyoruz. Elektriği, geleceği. İsraf sadece çöpte bitmez. Sağlıkta da başlar.
İhtiyacınız olmayanları almayın lütfen.
Farkında mısın? Bir sayfa, bir ağaç. Bir ağaç, bir orman. Farkında mısın? Farkında olmadan geleceği tüketiyoruz. Farkındalık küçük bir adımla başlar. İsrafa karşı ilk adım farkında olmak.
İşte yine başladık. Her tarafım yapış yapış olacak şimdi. <laughs> İşin kötüsü her geçen gün daha fazla geliyor. <laughs> Kendimi artık temizleyemiyorum.
<laughs> Seninki de bir şey mi? Bir de benim halime bak. Bu her başladığında sana oksijen sağlayabilmek için nefes nefese koşmak zorunda kalıyorum. <laughs> Bu beni bitiriyor.
Of! Sağlıklı düşünemiyorum. Her şey bulanık.
Elektronik sigara bağımlılık yapar. Beyin gelişimine zarar verir. Zatürre, kalp yetmezliği ve kanser gibi hayatı tehdit edici hastalıklara neden olur. En az diğer tütün ürünleri kadar zararlıdır. Nefesiniz dumansız, hayatınız sağlıklı. Dumansız Türkiye.
Hayat bazen unutturmaya çalışır. Her şeyin başladığı yeri. Kendini hep ait hissettiğin o sofradaki yerini. Karşılık beklemeden sevmeyi de o sofrada öğrenmiştin. Paylaşmayı ve onun mutluluğunu da. Bu kadar özlendiğin başka bir yer biliyor musun? Bir gün yuvadan uçsan da aslında bir yere gitmedin ki. Köklerin burada çünkü.
Hayat sana nasıl unutturabilir ki o sofrada hep bir yerin olduğunu? Ne mutlu bize ki bu güzel ülke, bu güzel ailelerle birlikte büyüyor. Türkiye'mizin aile yılı kutlu olsun.
İçindeki fındık parçaları, bol çikolatası ve külçe gibi şekliyle Dido'dan yeni tat. Didonat. Dido.
Bu kısımda Trendyol. Yine fırsatlara bak bak bak. Sakın ha sakın ha fırsatı kaçırma. Trendyol olunca çok çok. Sepete sepete at hadi sepete. Kasım denince Trendyol.
Çok çok indirim Trendyol süper alışveriş günlerinde. Hemen uygulamaya gir, alışverişe başla.
Kasım denince Trendyol. Bu kısımda Trendyol. Yine fırsatlara bak bak bak. Sakın ha sakın ha fırsatı kaçırma. Trendyol olunca çok çok. Sepete sepete at hadi sepete. Kasım denince Trendyol.
Çok çok indirim Trendyol süper alışveriş günlerinde. Hemen uygulamaya gir, alışverişe başla.
Kasım denince Trendyol.
You ready?
Thanks for welcoming us to Baldwin Village.
Her sahnesi keyif, her anı enerji. Şaşırtıcı, duygu dolu, etkileyici. Muhteşem filmler sizleri bekliyor. Sinema Komedi.
Ne mutlu bize. Süt aşkımız karşılıklı.
Canavar gibi bir oyun bilgisayarına ne dersin? Peşin fiyatına 12 aya varan taksit fırsatları Monster'da seni bekliyor.
Ariş Pırlanta'da efsane Kasım. %50'ye varan indirimler. 100 yılı aşan uzmanlıkla, kaliteyle, güvenle. Ariş Pırlanta.